Telefonuna.
Tamam.
Murat abi. Bak gülenleri çarpı at, tamam.
Tamam. Ama sen o dişin yok. O yüzden bunu söylüyoruz biz bir tane. Sen o dişini mi tamamlamak adına biz takımdan bahsettik. Olmaz mı?
O zaman ben giderim. Bir kişiden diş alalım.
Tamam, dede de var işte.
Hayır.
<laughs> Ayı mı? Bak dolapta dedenin yedek dişi var. Versin mi sana? Neyse.
Hayır.
Hayır mı?
Nisa bana hamburger getirmişti.
Hamburger. Aha, hamburger. <laughs> Hamburger. <laughs> Bir yere atıyorsa hoca, sen burada mıydı? Topluca şey yapıyorlardı. <laughs> Hamburger, hamburger. <laughs> Tombuli.
Veysel abi babamın hamburger.
Evet.
Bitti.
Bitti mi? Ercan Burger mi? Ercan Burger çok güzel. Özellikle aile boyu var ya. O harika. Güzel güzel.
Burger daha lezzetliydi.
Zöbürge'de öyle var mı aile ekonomik?
Ercan Burger güzel değil mi?
Güzel canım.